Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şöyle güzel bir çilekli toka yapacağız. Gerekli olan malzemeleri sayıyorum. Yarnart, jeans, fuşya ya da ben şu an kırmızı ile öreceğim arkadaşlar. Bunu fuşya ile örmüştüm. Gazal Baby Cotton yeşil, elyaf ve 2.1 milimlik, şöyle göstereyim. Pardon, 2 milimlik tığ kullandım arkadaşlar. Toka dedim ama isterseniz anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Şurasına bir zincir halkası yaparsanız çok da güzel anahtarlık olarak kullanılabilir. Malzemelerimi saydım. Hemen örmeye başlayalım. Evet, kırmızı ipimi aldım geldim. Kırmızı ipimle direkt sihirli halka yaparak başlıyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Şimdi popcorn yapımını göstereceğim size. İpimi doladım. Banıyorum, çıkartıyorum, tutuyorum, doluyorum, çıkartıyorum, tutuyorum. Toplamda 5 kere bunu yapıyoruz arkadaşlar. 4 ve 5. Tek seferde çekip sabitledim. Gördüğünüz gibi. Bu sihirli halka içerisine toplamda 4 adet yapacağız bundan. 2, 3, topladım, sabitledim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 sabitledim. Sonuncuyu yapıyorum. Evet. 4 adet yaptıktan sonra sihirli halkamı şöyle güzelce çekiyorum. Kapatıyorum. Bu zincirin en üstteki tepedeki kalan ilmeğine şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. Örgümü de böyle biraz dışa doğru meyillendirip sabitliyorum. İlmek kaydırma yaptım. Tekrar 3 zincir ve hemen ilmek kaydırma yaptığımız yere tekrar bir popcorn. 5 adet yaptım. Sabitledim. Yana geçtim. Bu sırada boşlukların içerisinde çifter popcorn yapacağız. Arttırma yapmış oluyoruz. Yani örgümüzü genişletiyoruz. Evet, bir popcorn yaptım. İkinciye geçiyorum.
Tekrar diğer boşluğa geçiyorum. Hemen yanına tekrar 5 adet yaptım, çektim. Tekrar aynı yere banıyorum. 4 ve 5. Evet, şimdi en başta sadece bir adet yapmıştık, hatırlarsınız. Oraya ikinciyi yapıyoruz. Yani bu sayede her tarafa çift banmış olacağız. Evet, son arttırma yerimi yaptıktan sonra 3 adet zincir çekmiştim. Onun tepe noktasına şöyle bandım, ilmek kaydırma yaptım. Tekrar 3 zincir çektim. Üst sıraya çıktım. Burada şimdi aynı bölgeye popcorn yapıyorum. 5 tek yaptım. Daha sonra yan tarafa geçiyorum. Buraya da tek yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 yaptım. Şimdi burada çift banıyoruz arkadaşlar. Aslında bu sıranın anlamı bir tek bir çift olacak. Ben burada tek iki kere tek yapmamın amacı dönüp dolaştıktan sonra başlangıç noktasına tekrar bir çift yapacağım. Sadece arttırma noktalarında arttırma yapmış olacağım. Daha görüntüsü düzgün olacak. O yüzden o şekilde ayarladım. Aslında bu sıra bir tek bir çift şeklinde örülüyor. Evet, burada arttırma yaptık arkadaşlar. Tek örüyorum. Ve tekrar çift yapıyorum.
Tek yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar tek kısımlara tek, çift kısımlara çift gelecek şekilde sıramı dolaşıp geliyorum. Sıramı bitirdim, geldim arkadaşlar. İlmek kaydırma yaptım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Başlangıç noktam hep aynı. Zincir çektiğim yerin dibine popcorn yapıyorum. 4, 5. Sabitledim, yana geçtim. Bir popcorn. Sabitledim, yana geçtim. Arkadaşlar bu sırada arttırma da yok, eksiltme de yok. Düz bir şekilde tüm boşlukların içerisine popcorn yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Sıramı bitirdim, ilmek kaydırma yaptım. 3 adet zincir çektim. Yine aynı şekilde başlangıç noktamda popcorn yapıyorum. 4, 5, sabitledim. Şimdi bu sırada eksiltmeye başlıyoruz arkadaşlar. Birincisini düz yaptık. Şimdi ikincisine geçiyorum, göstereceğim. Popcorn'umuzu böyle doladıktan sonra çekmiyoruz. Tutuyoruz parmağımızla. Diğer boşluğa atlıyoruz. Burada da aynı şekilde 5 adet popcorn'umuzu yaptık. Ve hepsini bir çekip sabitliyoruz. Bakın eksiltme yaptık. Şimdi bu sırada bir tek bir çift şeklinde sıramızı dolanıp eksiltme yapacağız. Çileğimizin üst kısmına geldik çünkü. Tek yaptım. Tekrar eksiltmeyi gösteriyorum. 4, 5. Evet. Şu şekil ikisini de yaptım. Tek seferde çektim. Dolaşıp gelelim arkadaşlar. Evet, sıramı bitirdim ve burada sabitledim arkadaşlar. Şu şekilde çileğimizi oluşturduk. Üst nokta kaldı ama bundan önce elyaf dolduruyoruz.
Evet, bu şekilde elyafımızı doldurduk ve şimdi kapatmaya başlıyoruz. İlk başta bu boşluklar içerisine sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 2, 3. Bu çiftlerin ortalarına değil, şu eksiltmelerin ortalarına diye bu iki taraflarına, yanlarına doğru banıyoruz. Evet. Şu şekilde kapattık. Daha sonra eksiltme yapıyoruz. Kesiyoruz. Bütün ilmeklerin hepsini kesiyoruz arkadaşlar. Evet. Fazla ipimizi de kestik. Evet, çileğimiz oluştu. Şimdi üstünün sap kısmına geçiyorum. Yeşil kısmını öreceğim. 7 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6, 7 adet zincirimi çektim. Bir zincir atlıyorum, diğerine geçiyorum ve bütün zincirlerin üzerine ilmek kaydırma yapıyorum arkadaşlar. İlmeğimi banıyorum, çıkartıyorum ve kaydırıyorum. Bandım, kaydırdım. Şimdi 6 adet zincir çekiyorum. Ve şu şekilde örgümün etrafını dolanıp ilk zincire ilmek kaydırma ile sabitliyorum. Şimdi Tüm zincirlerin ama ters bandım, bir saniye. <laughs> Ters örecektim. Şu şekilde. Aynen şu şekilde dolanıp buraya ilmek kaydırma yapıyorum. Yana atlıyorum. Çift banıyorum. 6 kere arttırma yapıyorum arkadaşlar. Yani hep bütün ilmeklerimin içerisine ikişer kere banacağım. Sıra sonunda 12 adet sık iğnem oluşacak. Evet. 3, 6, 9, 10, 12'ye tamamlayalım. İlk kere daha arttırma yapıyorum. Ve tamamdır. 12 adet sık iğnemiz oluştu. Görüntü bir türlü netleşmiyor. Netleşiyor, tekrar bulanıklaşıyor. Şimdi bir tek bir çift örüyoruz arkadaşlar. 6 kere bir tek banıp ikinciye çift banıyoruz. Sıra sonunda 18 adet ilmeğimiz oluşuyor. Daha sonra iki tek bir çifte geçiyoruz. Sıra sonunda toplamda 24 adet ilmeğimiz oluşuyor. Evet, sıramı da bitirdim. Şimdi 6 adet zincir çekiyorum. 6. Şimdi ilk baştakine ilmek kaydırma, ikincinin içerisine sık iğne, üçüncünün içerisine yarım trabzan, yani dolayıp banıp şöyle tek seferde çekiyoruz arkadaşlar. Buna yarım trabzan diyoruz.
Şimdi diğerine normal trabzan. Ben gene doladım bandım. İki seferde çekiyorum. Diğerini üçlü trabzan diyorum ben. Doladım, bandım ve 3 seferde yani hepsini teker teker çekiyoruz. Şu şekilde örgümüz oluşuyor. 2 ilmek atlayıp üçüncünün içerisine ilmek kaydırma yaparak bitiriyoruz. Tekrar gösteriyorum. 6 adet zincir çekiyoruz. İlmek kaydırma, sık iğne, yarım trabzan, trabzan, üçlü trabzan. 2 ilmek atla, üçüncüye ilmek kaydırma. Bu şekilde sırayı dolaşıp gelelim arkadaşlar. Sıramı tamamlayıp geldim arkadaşlar. Şimdi dikme işlemine geçiyoruz. Bunu tam böyle ortalayarak yerini belirleyelim öncelikle. İsterseniz iğneyle de sabitleyebilirsiniz. Evet. Şöyle yerini ayarladım. Daha sonra bu uç kısımlarından şöyle girerek, biraz sündürerek çileğimizi sabitliyoruz. Yana geçiyorum. Hemen buradan bunu şöyle birazcık çektirerek yapın.
Daha sonrasında üst bölgedeki boşlukları sabitleyeceğiz. Buralarda ilmek atlamıştık, hatırlarsınız. Bu ilmeklerimizi sabitliyoruz birbirlerine. Bakın burada bir açıklık var koskocaman. Bunu bu şekilde kapatıyoruz. Şöyle kenardan bir yerinden düğüm atalım ve içeri doğru çekelim. Evet. Çileğimiz bitti arkadaşlar. Şöyle 2 adet çileğim oldu benim de. Umarım beğenmişsinizdir tarifimi. Bir sonraki videomda görüşene dek hoşça kalın.